Şimdi garlic extract, sarımsak özü eşsiz. Harika, eşsiz, mükemmel artı. Çünkü it is, o kokusuz, işlenir, organik olarak yetiştirilen bir e, neyden, sarımsaktan, standartize edilir sülfür bileşeniyle ve is most widely, yoğun bir şekilde araştırılan üründür. E hep bir artılarından bahsediyorsun. Eğer ki ben ilk tarafta is vital, hayatidir, önemlidir, essential, gereklidir ya da işte important, önemlidir, eşsizdir, unique'dir gibi vurgularını görürsem, önemli, hayati, gerekli, nokta nokta it help, özellikle bu bağlama çok dikkat edin. O yardım eder, it provide, o sağlar, it assist, o yardım eder gibi vurgular varsa büyük ihtimal burada ne araman lazım hocam? Çünkü deyip açıklama yapıyordur. O kokusuz, yaygın bir şekilde kullanılıyor, işleniyor organik olandan, standartize ediliyor sülfür bileşenden. Hep artılık vurgular var. Olumsuz bir şey yok ki although'ya ya da unless'a gideyim. Artılık eksilik bir bağlam yok. As if as though'muş gibi, hani böyleymiş gibi, kokusuzmuş gibi eşsizdir. Olur mu? Olmaz. Gerçek dışılıktan bahsetmiyorum. Whether zaten noun clause yapısını bağlaç sorularında öncelik vermiyorum. Doğru cevabın direkt ne olacak? Bak, in that, çünkü o kokusuzdur. Direkt Adana olur. Rate at.